Garten of Banban 8'in beklediğimiz official teaser trailer'ı geldi ve yukarıda gördüğünüz üzere Anti-Devil yazıyor arkadaşlar. Yani bu da şeytan karşıtı, şeytana karşı şeklinde. Muhtemelen bu da Flambo'ya bir gönderme gibi zannediyorum. Burada bir şey yazıyor. Bu devrim anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da yani bu Banban Anaokulu'nda bir devrime işaret olduğunu gösteriyor. Yani 8. bölüm ekranlarda gördüğünüz Banban'a bakarsanız eğer en korkunç bölüm olacak gibi görünüyor. Her zaman olduğu gibi bu videoyu da öncelikli olarak sizlerle beraber bir izleyeceğiz. Official teaser trailer'ı hiç durdurmadan bir izleyeceğiz. Daha sonra onun üzerinde yorumlar yapacağız. Tabii ki sizlerden de daha fazla Garten of Banban videosu için aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir hype puanı vererek de videomuzun daha fazla kişinin önüne çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu da daha fazla video anlamına gelir benim için ve beni gerçekten çok motive eder. Hepinize şimdiden teşekkür ederekten başlıyorum. Bu video dün paylaşıldı arkadaşlar. Böyle bir şey gelebileceğini dünkü videomu izleyenler bilir. Orada da söylemiştim. Orada da dediğim gibi Euphoric Brothers sosyal medya hesaplarından birinci gün anti, ikinci günde Devil şeklinde bir paylaşım yaptı ve Anti-Devil şeklinde bir bölüm geldi ama benim burada garipsediğim konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Normal şartlarda Garten of Banban 1, Garten of Banban 2, 3, 4, 5 gibi giderdi ama burada 8. bölüme adeta bir isim verdiler. Yani önceki bölümlerde hatırladığım kadarıyla böyle bir isim yoktu. İşte farklı bir şeyler deniyoruz demişlerdi ya. Zaten 8. bölümden sonra eğer Euphoric Brothers'ın ve benim önceki videolarımı izlediyseniz orada zaten ben söylemiştim. Burada 8. bölümden sonra 5. bölümün geleceğini söylemişlerdi. Bakacağız artık bu gerçekten böyle mi gidecek? Hemen çok uzatmadan bir başlayalım. Banban'ımızı görüyoruz. Evet, burada Banban yukarıya bakıyor, hayal kuruyor. Kuşlar. Yani aslında teorim yapacağım ama olması gereken yer. Evet. Burada Syringe'im var. He sees. Seni görüyor dedi. Alt tarafını okuyamadım. Birazdan bakacağız zaten. Abi grafiklere bakar mısın? Oo, Garten of Banban'da 8. bölümde kesin göreceğiz. Abi bu kim? Bu yeni maskot mu yoksa Banban'ın eli mi? Hepsine bakacağız. Flambo! Flambo, Flambo, Flambo. Tam Flambo diye bağırırken elim kulaklığıma çarptı. Allah'tan çarptı. Çünkü o sahnede bir jump scare vardı arkadaşlar. Oradan yırttık yani. Anti-Devil. Şeytana karşı.
Evet, istek listesine ekleyebilirsiniz. Yani burada bir tarih beklerdim ama gerçi gameplay trailerında gelecektir tarihi. Muhtemelen bir oyun tanıtım fragmanı olduğunda tarihi o zaman vereceklerdir. Ama çok uzadı abicim artık. Yani gerçekten üst üste official teaser trailerlar geliyor ki demek ki çok önemli bir bölüm. Hikaye açısından da çok önemli bir bölüm olduğu için muhtemelen bu şekilde official teaser trailerları fazla gönderdiler. Ama artık ben bunun son olduğunu zannediyorum arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bundan sonra bir gameplay tanıtımı gelir. Şimdi hemen sesini bir kısalım. Buradan başlayalım arkadaşlar. Burada Banban'ımız hayal kuruyor. Aslına bakarsanız burada şöyle bir mesaj alabiliriz. Bu nedir biliyor musunuz? Banban sanki bu da benim isteğimde olan bir şey değil. Evet, beni şeytanlaştırdılar ama bu benim isteğimde ve kontrolümde olan bir şey değil. Hak verilebilir mi? Yani hak verilebilir ama sonuçta burada Banban'a hak vermek onun hain olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Zaten Banban'ın hain olma ihtimalini ben önceki videolarda da söyledim. Bu videoda da tekrarlayacağım arkadaşlar. Şimdi burada hayal kuruyor. Aslında Banban da geçmişe bir özlem duyuyor. Maskot olmadan önceki haline, çimlere uzanmış, gökyüzünü izliyor, kelebeklere bakıyor, kuşlara bakıyor ve o durumdan da oldukça memnun görünüyor. Fakat bir kontrol mekanizması, bir el onun burada işte çiçeğe dokunduğu an gerçeğe dönüyor. Yani bir rüya görüyor ve rüyadan uyanıyor arkadaşlar. Şu an bu halinde aslına bakarsanız Banban Givanium sıvısı içerisinde yerde kalmış bir şekilde rüya görüyor ve rüyasında gerçekten geçmişe duyduğu bir özlem var. Ama dediğimiz gibi Syringeon bunu artık nasıl bir hale getirdiyse ki bakın şimdi bu sahneden sonra direkt baktığınız zaman, bakın şimdi bu sahneden sonra direkt zaten Syringeon'un olduğu bölüme geliyoruz burada. Niye burada? Çünkü Banban'ı bu hale getiren Syringeon. Bunu Garten of Banban 0. bölümde de zaten görmüştük. Banban'ı şeytanlaştıran kişi o. Ama yine de tamam, Syringeon kötü ama yine bu da Banban'ın hain olma gerçeğini değiştirmiyor. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar 0. bölümde bizi dolaba kapatmıştı. Biz o bölümde Flambo'yu oynamıştık. Flambo da artık intikam almak için geliyor ve Anti-Devil denmesinin sebebi de o. Artık büyük kapışma yakında bizlerle olacak. Bizler de sizlerle birlikte burada oyun çıktığı gibi oynayacağız. Evet, şimdi buraya baktığımız zaman hemen Syringeon'a geçiyor. Kamera yükseliyor ve ateşler içerisinde, yani zaten burada ateşlerin olması yani Syringeon'un da bir şeytan olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve burada diyor ki he sees, yani o görüyor, o duyuyor, o izliyor ve o biliyor diyor arkadaşlar. Yani Syringeon buradaki her şeyi biliyor ama Syringeon burada evet güçlü bir maskot, güçlü bir karakter olarak buraya gelse de ondan daha güçlüsü de var. Burada önemli olan Zolphius. Zolphius'un nasıl bir tavır takınacağı. Çünkü hatırlar mısınız bilmiyorum ama ikinci bölüm, üçüncü, ya ikinci bölüm değildi. Sanıyorum dördüncü bölümdü.
Orada bildiğiniz üzere bir tane sahnede biz Zolphius'u gördük ve Zolphius bize özür dilerim demişti. Missing Banban'ın gizemlerine baktığımız zaman orada Zolphius'u yardım için çağır şeklinde bir durum vardı. Ben Zolphius'tan biraz umutluyum arkadaşlar. Çünkü Zolphius bizim arkamızda olmadığı sürece zaten burada bir şeyleri başarmamız mümkün değil. Şerif Toadster'la bir şeyler başarmamız mümkün değil. Şerif Toadster'la bir şeyler başarabilseydik Şerif Toadster zaten orada Bitter Giggle'ı korurdu. Stinger Flynn da iyi bir karakter ama Stinger Flynn da oldukça güçsüzleşti. Yani eski gücünden eser yok. Bildiğiniz üzere boyutu da küçüldü. Şimdi devamına baktığımız zaman baksana abi şuradaki gözlere. Yani burası bakın şu an aydınlıkta, burası depo gibi bir yer arkadaşlar sanki, değil mi? Burası depo gibi, hastane gibi bir yer yine. Burada çöpler, çöp kutuları, farklı bir yer gibi. Burada yine givanyumların üzerinde durulmuş. Bakın buralarda bunların içerisinden mi? Yok, arkasından dumanların çıkması. Özellikle bu sahneler. Aa bir dakika dur. Bir dakika, o gelmeden önce bak oradan Banban geçiyor ama şuraya da bakmak istiyorum ben. Şu camda bir şeyler olabilir mi diye, yok. Evet, bunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bunu zaten önceki videolarda da göstermiştik. Bir fotoğraf paylaşmışlardı. Bu fotoğrafta bu Banban'ın voodoo bebeği arkadaşlar. Voodoo bebeği tam kalbinden hançerlenmişti. Orada da bunu gösteriyor ve işin ilginç tarafı yukarıda da bir pençe var demiştim. O pençede işte şimdi sanki geliyor. Bu da yeni bir maskot ama şimdi işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar burada? Sanki burada biz tek başımıza bu Banban'ın şeytani haliyle savaşmayacağız. Tamam, Flambo bize illaki yardım edecektir de Flambo da nasıl bir karakterle gelecek onu da bilmiyoruz. Çünkü Flambo da uzun süredir o dolapta kapalı kalmış bir maskot ve bu el Voodoo bebeğini alıyor. Voodoo bebeğinin ne olduğunu size anlatmıştım arkadaşlar. Bu el Voodoo bebeğini alıyorsa, eğer Banban'ın Voodoo bebeğini alıyorsa bu da Banban'a karşı bir savaş halinde olabilir. Çünkü bunun Banban'ın eli olduğunu düşünmüyorum ben. Bakın şimdi burada abi buraya bakarsam Banban'la hiç alakası yok. Yani şeytani halini zaten birazdan göreceğiz. Bak şeytani halinde de öyle bir şey yok galiba. Şöyle bunu bir alsın. Bak burada şeytani halinde de öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Hemen buradan sonra ise bakın buradan sonra yine buradan gidiyor. Bakın buradaki abi bu farklı bir şey. Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim drone'umuzla alakalı bir şey değil. Bu sefer farklı bir cihaz var gibi görünüyor elimizde. Şimdi buradan gidiyoruz. Yalnız şurası bana biraz Poppy Playtime hatırlattı arkadaşlar ya. Şu koridorlar Poppy Playtime'ı hatırlattı gerçekten. Özellikle Poppy Playtime Chapter 2'yi. Ve bakın işte burada bir devrim ve Anti-Devil. Şeytana karşı büyük kapışma artık çok yakında. Burada da gördüğümüz üzere Flambo geldi ve ya abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunlar şeytana karşı diyor ama şimdi burada bir kavga mı çıkar ne olur bilmiyorum. Ben Flambo'nun da öyle boş bir maskot olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Flambo'nun da böyle bayağı bir çevresi vardır yani en azından Sir Dadadu'nun ekibi gibi. Burada Flambo'nun da bir arkadaş grubunun olduğunu düşünüyorum. İşte bu arkadaş grubu acaba nasıl olacak? Çünkü Bu zaten Banban Flumbo'nun yerine geçmiş birisi. Bunun arkadaş grubunu almış birisi. Çünkü yani şöyle düşünün. Sizin yerinize birisi geçiyor. Onunla yıllar sonra karşılaşıyorsunuz. Tepkiniz ne olurdu? Vereceğiniz cevaba göre 8. bölümde bu tarz gidecek gibi görünüyor. Ve Banban yani bildiğimizden daha da fena geliyor arkadaşlar. Tamam, biz bu halini de gördük ama yani şeytani halini gördük ama bu daha fena bir şekilde geliyor. Yani artık Syringe'in buna ne yaptıysa burada da gördüğünüz üzere yani burada bakın grafikleri şuradan anlayabiliriz. O kadar güzel olmuş ki 3 boyutlu bir şekilde bakın. Buraya bakarsanız yani Euphoric Brothers oldukça kendini geliştirmiş durumda. Evet, buraya da baktığımız zaman arkadaşlar Banban'la alakalı tamam 1 dakika 4 saniyelik bir video fakat üzerine saatlerce konuşulacak konular var. Öyle söyleyebilirim size. Yani yeni bir paylaşım olduğu zaman ben sürekli olarak tüm oyunları takip ediyorum. Yeni paylaşımlar olduğu zaman ben sizin karşınızda olmaya devam edeceğim. Sizler de yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atıp daha fazla kişinin önüne çıkabilmek için de bir hype vermeyi lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.